VellaVids kanalından herkese merhabalar. Videomuzun konusu daha önce ele aldığımız sporcular aksine dünyanın tümünü değiştirmiş veya içinde bulunduğu spor dalının geleneklerini değiştirmiş bir sporcuyu ele almıyor. Ancak adrenalin patlaması halinde gösterdiği bir reaksiyonla Balkanları bildiğimiz haline gelme sürecini ateşini yakan Zvonimir Boban'ın hikayesini ele alıyor. Belki dünyanın genel gidişatını değiştirmedi. Ancak kendi insanlarının, ülkesinin kaderini değiştirmiş Zvonimir Boban'ın hikayesi karşınızda. Balkanlar tarihin her döneminde farklı kültürel gruplar ve milletlere ev sahipliği yapmış, çok fazla milletin yurdu olmuş bir bölgedir. Hal böyleyken savaşlar ve siyasi gerilimler de tarih boyunca Balkanlar denilince akla gelen olaylar olarak karşımıza çıkmaktadır. Ancak Mareşal Tito'nun kurduğu Yugoslavya ölümüne kadar Balkanların nispeten sakin ve huzurlu geçirdiği yıllar olarak akıllarda kalmıştır. Mareşal Tito'nun hayatını kaybetmesi ve Soğuk Savaş'ın son dönemlerine geldiğimiz doksanların başlarında Sovyetlerin bölgedeki gücünü kaybetmeye başlamış olması, bölgede yaşayan milletler, Sırplar, Hırvatlar ve benzeri milletlerin milliyetçi söylemlerle bağımsızlık hedefine doğru yola çıkmasına sebep olmuştur. Sırplar kendilerinin yönettiği bir Yugoslavya hayaliyle ırkçı lider Milosevic'i desteklerken Hırvatlar bağımsızlık yanlısı Franco'yu destekliyordu. Siyasi anlamda Yugoslavya barut fıçısı gibi patlamaya hazır şekildeydi. Durumun farkında olan Sırplar ve Hırvatlar olası bir iç savaş durumuna hazır olabilmek için silahlanmaya başlamıştı. Yugoslavya'nın memur kesiminin büyük bölümünü Sırplar oluştursa da ikincil büyük grup Hırvatlardı. Gerginlik toplumun her kesiminde durmaksızın yükseliyordu. Birinin barut fıçısının fitilini ateşlemesi Yugoslavya'nın yanması için gereken son adımdı. Mareşal Tito'nun yönettiği Yugoslavya'da futbol farklı milletlerin birlikteliğinin simgesi olarak halka sunuluyor. Sırp, Hırvat, Boşnak hep beraber milli takımı destekliyor, halkın birlik olma ihtiyacının karşılanması için kullanılıyordu. Tito'nun kendisi de büyük bir futbol hayranıydı. Olabildiğince futbol maçlarını takip eder, sporun her türlüsüne destek olmaya çalışırdı. Ancak Tito'nun ölümünden sonra futbol, takımların halk için birlik beraberlikten çok azınlık fikirlerinin simgesi olarak ortaya çıkmıştır. Ancak Tito'nun ölümünden sonra futbol takımları halk için birlik beraberlikten çok azınlık fikirlerinin simgesi olarak ortaya çıkmıştır. Dinamo Zagreb Hırvatların takımıydı ve tabii ki bağımsızlık ateşiyle yanıyordu. Kızılyıldız ise Sırpların takımıydı. Büyük Yugoslavya'nın sahibinin Sırplar olduğunu tüm ülkeye haykırıyordu. Takvimler on üç Mayıs bin dokuz yüz doksanı gösterdiğinde Kızılyıldız şampiyonluğunu ilan etmiş şekilde Zagreb'e giriş yaptı. Ancak maçın şampiyonlukla, üç puanla, golle, futbolla hiçbir alakası yoktu. İki ideolojinin sahada karşılaşmasıydı. Sırp tribünleri üç bin kadar taraftarlığıyla Zagreb'e giriş yaptı. Kızıl Yıldız'ın taraftar grubu Delice'nin lideri Arkan kod adıyla bilinen savaş suçlusu Zeljko Raznatović'ti. Zeljko aklınıza gelebilecek her suçu işlemiş, şeytanın yeryüzünde olan gölgesiydi. Hakkında kesinleşmiş hapis cezası olsa da Sırp lobisi onu hapse atmıyor, sokaklarda güç kazanmak ve kendilerine militan yetiştirmek için maşa olarak kullanıyordu. Zaten sonraları iç savaşta Arkanın Kaplanları isimli örgüt de Sırp ideolojisi için savaşmış ve aklınıza gelen her türlü suçu işlemiştir. Zagreb taraftarı ise Bad Blue Boys taraftar grubuyla şehri mavi beyaza boyamış, Sırplara karşı savaşa hazır bir ordu gibi sabah saatlerinden itibaren şehir sokaklarında devriye atmaktadırlar. Delice grubu stadın çevresine girdiği an olaylar ufak çaplı başlamış olsa da polis olayları bastırmış, taraftarları tribünde olan yerlerini almıştır. Ancak polis bütün eforunu taraftar gruplarını içeri almaya harcadığı için üst araması es geçilmiş, bu durum maçın ilerleyen dakikalarında büyük problem yaratacaktı. İlk düdükten sonra yavaş yavaş tribünlerdeki tansiyon yükselmeye başlamıştı. Sırplar Hırvatlara taş ve yanıcı maddeler atarken Hırvatlar Sırpların astığı siyasal içerikli pankartlara ulaşarak parçalamaya çalışıyordu. Buraya kadar Balkan futbolunda normal karşılanan durumlar olduğu için polis ve yetkililer maçın bu şekilde biteceğini düşünerek taraftarı kontrol altında tutmaya çalışıyordu. Ancak Sırplar yanlarında getirdikleri asitle telleri eritmiş ve Hırvatların olduğu bölüme geçmişti. Bu dakikadan sonra kontrol kaybedilmiş, silahların koltuk ve demir olduğu savaş başlamıştı. Tribünlerde başlayan savaş taraftar arbedeleriyle sahaya inmiş, sahada Yugoslavya'nın iki büyük milleti durdurulamaz şekilde birbirine girmiştir. Kızılyıldız ve Zagreb oyuncularının çoğunluğu içeri girmişti. Ancak Zagreb'in on numarası Yugoslavya futbolunun geleceği olarak görülen yirmi bir yaşındaki Hırvat Zvonimir Boban sahada kalıp halkıyla direnmeyi seçmişti. Ailesi Hırvat bağımsızlığına gönül vermiş olan Boban'ın kendisi de aynı fikirdeydi. Ona göre Sırp himayesinde yaşamanın onurlu bir tarafı yoktu. Maçın Zagreb'de olması olayları Sırpların başlatmasına rağmen Yugoslav polisinin Hırvatlara sert davrandığını gözlemleyen Boban isyan etmiş, polisin tartakladığı bir taraftarı kurtarmak için hamle yapmıştı. Ancak beklenmedik bir geri dönüşle karşılaştı. Polis Yugoslav futbolunun ve Zagreb'in göz bebeği Boban'a job sallamıştı. Sendeleyen Boban iki üç saniyeliğine duraksadı ve kendisinden hiç beklenmeyecek bir hışımla polise doğru koşmaya başladı. Yugoslav futbolunun göz bebeği ortamın savaş alanına dönmüş olması ve geçirdiği adrenalin patlamasıyla polise uçan tekme attı. Yugoslavya ve Sovyetlerin baskıcı ideolojisinin var olduğu topraklarda bir polise kameralar önünde tekme atmak, hem de bunu bir Hırvat'ın yapmış olması bambaşka anlamlar içeriyordu. Sahada olan polisler Boban'a hamle yapmış, saldırmaya çalışmıştı. Ancak Bad Blue Boys taraftar grubu Boban'ı korumaya almıştı. Attığı tekme sonrası saha içi olaylar tamamen kontrolden çıkmıştı. Maçı televizyondan izleyen milyonlarca Hırvat için Boban artık bir halk kahramanıydı ve isyanın simgesi haline gelmişti. Maç sonrası olaylar sokaklara taşmış, Zagreb taraftar grubu Hırvat halkıyla birleşip polisle çatışmaya başlamıştır. Hırvatlar yıllardır içlerinde tuttukları bağımsızlık aşkını adeta sokaklara kusuyorlardı. Çoğunluğunu Sırpların oluşturduğu Yugoslavya polisi çok sert müdahale etmiş olsa da olaylar haftalarca devam etmiştir. Boban'ın attığı tekme Hırvatlar için sembol olmuş ve bağımsızlık sürecini başlatmıştır.
Maçtan yaklaşık bir yıl kadar sonra Hırvatistan bağımsızlığını ilan etmiştir. Sırpların siyasi yüzü Milosevic tabii ki bu ayrılığı kabul etmemiş ve Hırvatistan'a silahlı müdahale kararı almıştır. Son yıllarda görebileceğiniz en kanlı savaşlardan biri olan Hırvat-Sırp Savaşı başlamış, savaş suçlarının çekinmeden işlendiği bu kanlı savaşta binlerce insan can vermiş, şehirler kanla yıkanmıştır. Yüz binlerce insanın öldüğü, milyonlarca insanın sığınmacı olarak ülke değiştirdiği savaş Hırvatistan'ın galibiyetiyle son bulmuştur. Hırvatistan, Batı ülkeleri ve Amerika'nın yardımlarıyla savaşı kazanmış ve bağımsızlığını tekrar ilan etmiştir. Bu olayla birlikte Yugoslavya'nın da dağılma süreci resmen başlamıştır. Arkan Kod adlı Delice grubunun lideri savaş boyunca savaş suçu sayılan tüm suçları işlemiştir. Sonrasında A B tarafından ve NATO tarafından yargılanmak istenilse de bir otelin resepsiyonunda yüzü maskeli kişiler tarafından infaz edilmiştir. Hikayemizin ana karakteri Boban tekme attıktan sonra kendisine açılan birçok davayla karşı karşıya kalmıştır. Sırplar peşine düşmüş, Yugoslavya'da barınmaması için her şeyi yapmıştır. Yugoslavya Futbol Federasyonu tarafından on maç ceza almış, ayrıca Yugoslavya milli takımından men edilmiştir. Bu yüzden bin dokuz yüz doksan Dünya Kupası'na katılamamıştır. Sonraki yıllarda İtalyan devi Milan'a transfer olan Boban kariyerinde birçok başarı elde etmiştir. Milan'la İtalya Ligi'ni domine ederken Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış ve Hırvatistan milli takımıyla dünya üçüncüsü olmuştur. Kendisine sorulduğunda kariyeriyle ilgili hiçbir pişmanlığı olmadığını, aldığı birçok kupaya, yaşadığı birçok başarıya rağmen kariyerinin en özel ve en güzel anının tekmeye attığı an olduğunu belirtmiştir. Boban'ın polise tekme attığı ikonik anın duvar boyamaları halen Zagreb sokaklarında bulunmaktadır. Kendisi de şu an Zagreb'de kendi ismini taşıyan lüks bir restoran işletmekte ve hayatına devam etmektedir. Futbol hiçbir zaman sadece futbol değildir sözünü adeta doğrulayan Boban'ın hikayesini anlatmaya çalıştık. VellaVids kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.